Yani hazır narı bile hazır kullanmışsınız.
Siz de bir tane hamuru açtınız, her şeyi koydunuz.
Yiyelim kişneyelim. <laughs>
Nedim Bey'den garip garip sesler çıkıyor. İyiye mi yoralım, hayra mı yoralım, ne yapalım?
Yutamıyor ondan.
Ne yapamıyor?
Yutamıyor.
Niye yutamasın ya?
Niye?
Dişleri yoktur.
Var bak.
Ya sen adama niye 95 yaşında muamelesi yapıyorsun ya?
Var mı dişleri acaba?
Zincirlikuyu'dan geçerken topladım oradan birilerinden. Taktım onu, giyiyorum.
Ay tövbe yarabbim.
Öyle ne yapayım? Alttakiler Karacaahmet, pardon. Üsttekileri Zincirlikuyu'dan. <laughs> Ne diyeyim?
35 yaşında hayat enerjimi şey yaptınız ya.
Evet. Ben de
Sizin
Ne güldü kız?
hayat.
hayat enerjiniz hiç bitmez. Yok öyle bir şey.
Ben de 25 yaşında geldim. 41 yaşıma bastım burada Nedim Bey.
Bekle bir şeyler gelsin, eleştiriler.
Heh. Diyorsun.
Yaşlandım resmen.
Bana mı Nedim Bey? Bana işlemez.
Evet.
Ne kadar güzel et yapmışım.
Aa, iyi o zaman.
Siz bu kadar güzel et yediniz mi?
Yarışma için soruyorsun.
Yediniz mi? Öyle olur.
Peki.
Öyle olur.
Peki.
Öyle pişer.
Peki. Tamam.
Orta iyi pişirdim zaten etleri.
Ben... Evet, evet.
Az önce çiğ yeniyor demiştiniz.
Hayır. Bonfile apayrı bir olaydır eti.
Bonfile zaten bu.
Bonfile.
Bu et ince dilimlenmiş bir bonfile carpaccio gibi olsa evet. Çok doğru.
Aa.
Fakat bu şekilde,
Ne diyor ya?
Ben de anlamadım.
hayır, bunu bonfile olarak şu şekilde hiçbir yerde götüremezsin. Buna eminim.
Aa.
Aa.
Evet, şu kadar.
Pardon.
Emin miyiz?
Evet, evet, buna biraz eminim.
Hiç alakası yok.
Peki.
Hiç alakası yok.
Çiğ mi olmuş?
Çiğ mi?
Peki.
Hiç alakası yok.
Çiğ mi olmuş Nedim Bey?
Evet.
Benimkime de çok pişmiş dediniz pirzolama.
Sizde ne var?
Sizin ağzınızın tadı yok
Et hiç çiğ değil.
Ama evet, o var tabii.
herhalde. Sizde bir anormallik var yani ben.
O
Var tabii canım,
Bugüne kadar
olmaz olur mu?
anormallik var sizde.
yediğiniz en güzel et. Bunun altına imzamı atarım.
Ben bugüne kadar ne yedim 65 seneden beri?
Bugüne demedim. Yarışma için de söylüyorum bunu beyefendi.
Bu hafta için de.
Ha, bu hafta içinde olabilir tabii.
Olabilir. Bakın olabilir.
Bu hafta için benim için de okey yani.
Daha
Bugüne kadar diyorum. Çünkü sizin masanızı görmedim.
Benim için okey.
Doğru mu değil mi? Bugüne kadar yediğiniz en lezzetli et mi? En iyi pişmiş et mi? Lokum gibi et mi?
başka masa yoktu ki zaten. Evet, doğru.
Tamam, bugüne kadar kıyasladım işte.
Evet, evet.
Evet, olmayan masaya 7 verdiniz falan.
Yok, sizin etiniz Gökçe Hanım'ın etinden daha iyi pişmiş. Yani Gökçe Hanım'ın eti
Teşekkür ederim.
Neden benimle kıyaslayıp duruyorsunuz?
sertti. Kiminle kıyaslayacağım?
Çünkü pişmemiş, sizinki olmamıştı.
Tamam, tamam, niye kıyaslayıp duruyorsunuz ama?
Niye kıyaslamayacağız?
Burada yarıştığınız
Yarışıyoruz.
Sen kendi etinle siz kendiniz etinizle kıyaslayınsanıza.
için olabilir mi?
Sizin
Benim etim gayet
Siz
ikinizinki dana, onunki
güzeldi.
kuzu etini pişiremediniz.
kuzuydu.
Kuzu benim gayet güzel.
Kuzu etini bile pişiremediniz.
Gayet güzel pişmişti benim kuzu etim. Ne çiğdi ne pişmemişti.
Peki tamam.
Hiçbiri.
Evet İsmet, gel seninle başlayalım. İsim vererek anlat yemekleri. Ki hangisini anlattın bilelim.
Şimdi patatesin içindeki, kumpirin içindeki dereotu benim için biraz fazlaydı. Biraz rahatsız edici geldi bana.
Ya.
Onun dışında yenilebilir mi? Yenir. Ama bir daha olsa yer miyim? Yemem.
Dışı bu arada hani çok iyi temizlendi. Hani kasesini de yiyebilirsiniz. Hani içini sadece yemek zorunda değilsiniz. Ek olarak vereyim.
Bu kaseyi mi?
Havuça bayıldım. Gayet güzeldi.
Hayır beyefendi, patatesin.
Yoğurtla beraber havuç böyle fresh bir tat olmuş. Biraz da böyle bir tatlılık geliyor.
Onu biraz yavaşlatsın istedim, rahatlatsın istedim.
Güzel, hoşuma gitti. Ben etin sosuna bayıldım.
Gerçekten mi?
Benim damak zevkime galiba çok iyi uyuyor. Hatta midem olmamasına rağmen, çok az yiyebildiğime rağmen yedim yani 3 parça falan.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Kendine midesiz mi diyorsun?
Evet, midesizim. Aldılar parçamı.
Mide küçültme ameliyatı olmuş da.
Evet.
Evet.
Ona rağmen ben etin pişme oranına da bayıldım. Bir tık daha az pişebilirdi benim için.
Oo, daha bile az diyor bak.
Değil mi?
Evet, ben
Ben ilk pişirdiğim haliyle bu arada mesela yiyorum. Yine tereyağında biberiye ve taze kekikle, taze biberiyeyle banyo yaptırdım tereyağıyla ki siz daha pişmiş tercih edersiniz diye. Normalde sizin bildiğiniz yanlış. Yani 2 dakika ön arka pişirilir bonfile.
Peki.
Ondan sonra dinlenmeye bırakılır. İçi böyle sulu ve orta iyi pişmiş bir şekilde yenir.
Ama sizin bildiğiniz de yanlış o zaman.
Bu arada bu bir zevk meselesidir. Bazısı çok iyi pişmiş yer, bazısı daha az pişmiş, daha sulu yiyen de var.
Ya kanlı kanlı yiyen var ya.
Ben biraz çok affedersiniz ortalamanın üstü, hani daha iyi herkese hitap edebilmesi için banyo yaptırıp bir tık daha pişirdim.
ayrıca susamları da tavada galiba kavurmuşsunuz.
Kavurdum.
Ona da dikkat ettim.
Kavurdum.
Güzel olmuş. Ben eti beğendim ya.
Teşekkür ederim.
Sosu gerçekten çok güzel.
Salata?
Sosun tarifini alsam iyi olur hatta.
Tabii.
Yerim yerden bunu evde.
Şef bir arkadaşımdan aldım tarifi. Buradan kendisine selam gönderiyorum.
Şefi bana yönlendirdi. Salatayı da ben beğendim.
Hı hı.
Güzel.
Şefi bana yönlendirin diyor.
Ama
<laughs>
narları kendin soysaydın daha iyi olurdu. Şimdi yani gidip de marketten hazır nar alıp koymazsın üstüne.
Sizi de göreceğim İsmet Bey. Sizi de göreceğim.
Allah'tan nar yok bende.
Salatanın neyini beğendiniz? Salatada tuz yok.
Nasıl?
Benim için ideal tuzu. Beğendim.
Hanımefendi bakın tuz koydum oraya. Tuz koydum. Eğer ekstra isterseniz buyurun oradan atın.
Salatanın tuzu yok.
Sen yemeğini ye rahat rahat.
Gördünüz içeride tuzunu, sarımsağını, hepsini koydum.
Bence iyidir tuzu ya.
Bence de iyi ya.
Bence de iyi.
Bana baya baya geliyor yani.
Sen beğenmemeye gelmişsin Fatma Hanım.
Yani laf etmek için ediyorsunuz gerçekten.
Hayır, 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 hayır.
Sen kuruldun, kuruldun, kuruldun.
Siz kusur
Hayır.
Aynı şey gibisin ya.
arıyorsunuz.
Hani küçükken oynardık ya böyle kurmalı araba kuruyorsun böyle gidiyor, orada kalıyor.
Hayır, hayır, hayır.
Sen de öylesin.
Siz var ya.
Kurmuşlar seni. <laughs> Gidiyorsun orada kalıyorsun. Ne geri
Kalmam ben orada. Dönerim,
Ablalarına
dönebiliyorsun, ne devam
dönerim.
öyle şeyler söyleme.
edebiliyorsun.
Evet. Gökçe gel seninle devam edelim canım.
Kuruldun geldin.
Bence eti güzel pişmiş. Ben etini beğendim.
Afiyet.
Yalnız dediğim gibi fıstık ezmesinin tatlısı beni biraz rahatsız etti, etmedi değil.
Olabilir. Zevk meselesi.
Havucu da beğendim. Ben gayet güzel geldi bana.
Hı hı hı.
Kumpirde dediği gibi dereotu fazla gelmiş, üstü kurumuş. Yani yerken beni biraz rahatsız etti.
Hı hı. Allah Allah. Çok da kuru değil aslında ama.
Salatanın ben tuzunu, yağını, her şeyini beğendim. Bir sorunu yok. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Evet. Gelelim Nedim Bey'e.
Ben sosta çok takıldım.
Ay.
Çünkü bu sosu kendim yapamazdım dediniz. Halbuki yapması çok basit.
Hayır, bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz yanlış anladınız. Bu bir aşamalı bir sos.
Ha şimdi anlat nasıl yaptığını da.
Ya tamam bir saniye ama ben diyorum ki fındık sosunu Fıstık sosunu
Fıstık.
Tamam.
kendin yapabilirsin. Fıstığı.
Beyefendi, bu evet evimizde ben yer fıstığı ezmesini evimde yapıyorum.
Evet.
Burada 2,5 saat içerisinde bunu hepsini yapabilmeniz mümkün değil. Siz de yarışacaksınız.
Tadı tamam da ben de ona göre bir sos seçtim ama kendime yapabileceğim.
Sizi de göreceğim. Yani tamam da glutensiz bir yer fıstığı aldım.
Ben kimse glutensiz istemedi burada.
Önemli. Hayır, ben onu yapıyorum. Ben emek verdim. Özellikle gidip glutensiz içerikli olan bir yer fıstığı aldım.
Ama tadı çok kötü. Yer fıstığının tadı iyi değil ve
Bu kadar insan
Ben çok beğendim.
peki tamam.
beğendi.
Hiç de kötü değil ya.
Tamam.
Ben çok beğendim. Yer fıstığının tadı
Bunun içine yapabileceğiniz tek bir şey vardı.
Evet.
Üzüm suyunu biraz kaynatıp üzüm suyunu
Pardon. Ben şeften aldım sosun tarifini diyorum. Siz diyorsunuz ki üzüm suyunu kaynatın.
bakın Türkiye'de herkes şef. Kime sorsanız şurada
Hayır.
Allah Allah.
herkes çok şef var. Ben kendi fikrim ama öyle diyorlar.
Herkes şef olamaz. Onlar kendilerini öyle ilan ederler de.
Kim olduğunu söylemek istemiyorum.
Evet öyle ilan ediyor.
Ona bakarsanız herkes oyuncu, herkes şarkıcı, herkes
Aynen, aynen.
Doğru.
yazar.
Doğru.
Tabii tabii. Evet.
Herkes kitap çıkaracak.
Herkes bir şey.
Ben sos olarak
Aynen. Herkes konuşuyor.
Titre olmayan insan yok.
sos çok bayıyor, çok tatlı. Sosu çok tatlı.
Evet, sosu tatlı.
Bence çok tatlı.
Hafifletsin diye zaten yanındakileri
bence havuç
Bence hiç tatlı gelmedi
koyuldu.
bence hiç
bana.
Bana da
tatlı değil ya.
Sanki içinde tahin var gibi.
tatlı geldi.
O verdiğin susam, susam,
Ne koydun? Bir saniye.
Susam yağı var,
susam. Evet.
Bir susam.
susam var.
Evet.
İşte bu. Olma. İşte bu.
Şimdi anlatayım tarifi.
Söyle. Anlat neler var sosta.
Şimdi kremayı önce çektiriyorsunuz.
Ha, krema da var.
Ondan sonra içine soya sosu giriyorsunuz. Pardon, yer fıstığını veriyorsunuz. Her aşamada tadına bakıyorsunuz. Eksik değil, artırıyorsunuz. Daha sonra soya sosunu, balını giriyorsunuz. Sriracha sos var içinde. Acılı sarımsaklı bir sos var. Hiçbiriniz alamadınız bu sosu. Ondan sonra da içine bir miktar susam yağı.
Bu kadar tatlıdan öyle bir sos alamıyorsunuz ki zaten tatlı üstüne çıkıyor.
Tamam, hepsi zaten acı basmıyor. Bu dengeliyor zaten sosu.
Çok dengesiz, çok tatlı. <clears throat> Tatlısı
Bana hiç çok tatlı
Hiç tatlı değil.
evet.
gelmedi.
Ben hiç tatlı
Hiç
Ya çok tatlı
olduğunu düşünmüyorum.
tatlı değil.
değil ama çok az bir tatlılığı var.
Ya ama krema
Tahin.
Hiç tatlı değil.
var içinde, tahin var,
Krema var hanımefendi.
Tahin, tahin.
susam var.
Tahin yok, susam
Tahin yok,
Hayır, hayır.
yağı var.
İşte o susam yağı
susam yağı var.
Tahin nötr bir tat aslında ama.
nedir? Susam yağı nedir?
Susam yağı çok az var.
Ama belli. Çok
Tamam, belli olsun istedim zaten.
Evet, devam et Nedim.
yani homojen değil. Ya, yani sos
Hiç katılmıyorum.
Ben de hiç
hayır ben şimdi
Ben de hiç katılmıyorum.
katılmıyorum.
ben sosun çok fazla tatlı olduğunu düşünüyorum.
Çok.
Bu sosu
Tamam, peki.
Siz bir şey söyleyeceğim.
Ben bu sosu ekmek banar yerim yani.
Siz gününüzü oynuyorsunuz.
abicim onu yapabilirsin.
Siz sahtekar bir insansınız.
Herkes yapabilir. Fakat öyle olmaz.
Öyle şeyler olma.
Yok.
Öyle şeyler söyleme.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben o zaman, hayır ben içeride ağlayayım.
Bu benim fikrim.
Siz bana ağladığım için benim sosuma, hayır bir saniye siz karışmayın.
Neden aynı şeyi yapıyorsunuz?
O.
Ben içeride ağlayayım, sosum bu kadar insan beğenmişken sizin bu yaptığınız doğru değil.
Ama benim üzerimden yürüyorsunuz.
Hiç doğru değil.
Ama şimdi herkesin daha yorumunu almadık.
Herkesin şey farklı. Evet.
Bir, ikincisi beğenmeyebilir. Ben
Tabii ki
Evet.
karşı çıktığımı söyledim.
beğenmeyebilir.
O öyle diyor. Daha Fatma'yı da soracağız zaten ama o tür kelimeler kullanmayalım birbirimize.
Peki, tamam. Peki.
Evet, eti de beğenmedin herhalde
Et
Affedersiniz.
pişmesini.
Özür dilerim.
yani ette normalde bonfilede hata çok yapamazsınız.
Affedersiniz.
Ete ne kadar hata yapsanız kendi yumuşaklığı var.
Ama
Ama geçen gün kuzu pirzolaya dediniz. En kolay pişen iş
Evet.
evet, çok kalın da, kalındı.
et dediniz. Şimdi hata yapamazsınız diyorsunuz. E tamam, şimdi burada da aynı şey söz konusu.
Çok kalın da. Ama onu söyledim.
Ya hata yaparsa burada da çok pişirir, az pişirir.
Hayır, hayır. Tabii. Şunu demek.
Yakabilirim.
Nedense bugün Nedim Bey'i bir olumsuz gördüm ben.
Olumsuz değil
Bir olumsuz bir
Hayır, hayır.
mi ya?
Her gün daha toleranslı, daha anlayışlı.
kurulmuş gelmiş ya. Yok ya.
Yok.
Böyle bir eti senin bayıla bayıla yemen lazımdı.
Siz dün... Evet. Ben inanamıyorum size
Bence
Şuraya bana
bugün.
senin damak zevkine uygun bir et bu et.
Bana da öyle geldi.
Fazla tatlı geldi. Sadece o.
Alakası yok.
Hayır hayır, etin pişmesini diyorum.
Yok yok siz.
Eti bunu fırında yapsaydı, fırında yani piş eğer.
Tam ne fırını ya, niye
Ya
Hayır, hayır, hayır.
fırında yapsın?
Bir saniye, bir dakika, bir saniye, bir dakika.
antik iç bonfile en yağsız et fırına girmez.
Kurutacak güzelim bonfileyi.
Bonfile, bakın bütün dünyadaki her şefte
Bonfile en yağsız et fırına girmez. Yok.
Nedim, tamam
bonfile
Yok.
devam edelim peki.
Siz
mühürlenir ve fırına girer.
Peki sen çok iyi biliyorsun.
Aynen.
Kumpir nasıl?
Alakası yok.
Güzel, gayet güzel.
Kumpir güzel. Havuç?
Havuç da çok güzel.
Salata?
Afiyet olsun.
Orta. Yani fazla
Ya şu salatın.
Nesi eksik? Mesela ne daha fazla olsaydı? Sizi daha çok tatmin edebilirdi.
zeytinyağı daha fazla olabilirdi.
Öyle mi?
Evet. Benim için zeytinyağı.
Olabilir, o zeytinyağını ona bir şey diyemem.
Zaten takmış zeytinyağı. 3 gündür zeytinyağı. <laughs> Zeytinyağı.
Zeytinyağı da verdik, içirdik. Yine
Ama
Ya biz
yaranamadık.
Gene yaramadım.
birini bu sen
dünyada bonfile hakikaten mühürlenip direkt fırına girer. Bütün.
fırına girmez. Bonfile en yağsız ettir.
Peçete rica edebilir miyim?
Fırınla işi yok bonfilenin abi.
Peki. Bonfileyi sana ispat edeceğim.
Pirzola mühürlenip fırına veriliyor.
Evet, fırın hep
Bonfile mühürlenip
Pirzola girer.
ve
Pirzola
fırına veriliyor.
hep fırına tavayla girer.
girer, üstündeki yağ katmanı var.
Tavayla.
Alakası yok.
Döküm tavayla.
Peki Fatma'ya geçiyoruz.
Etin lezzeti güzel.
Afiyet olsun.
Aslında normalde ben hiç az pişmiş eti yemem hayatta.
Hı hı, hı.
Ama çok güzel olmuş lezzeti, beğendim.
Afiyet olsun. Az pişmiş. Kumpir ve havuç.
Kumpirin biraz yağsız olmuş. Biraz daha tereyağıyla biraz daha kıvam olsaymış daha güzel olacakmış.
Aldırabilirdim. Peki.
Biraz tuzu çok az fazla ama güzel, o da güzel.
Peki.
Havucunuzu da beğendim. Havuç da güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yani genel olarak söylemedim salatayı.
Salatayı söylemiş miydin? Onu da söyle.
Salatayı beğenmedim. Salataları çok kalın doğranmış.
Niye? Aa, yok be lahana, mor, daha ne kadar ince yok.
Biraz daha ince olsaymış.
Bunlar sert yapılı sebzeler.
Vallahi ya.
Bunlar daha ince de olmaz ya.
Ne bileyim biraz da ama şey tuzu biraz eksik.